Roha! Roha, yukarı gel. Roha, yukarı gel. Bak Roha. Dün benim odamdaydı ve biliyor musun? Bebeğimi fırlatıp aşağı attı. Ona burada ne yaptığını sor.
Bebeğini Şizal atmadı. Annem attı. Ne oldu biliyor musun? Senin odanda yer yoktu. Bu yüzden annem de her şeyi dışarı attı.
Yeter.
O salak ne diyordu?
Bana yalvarıyordu ve bir bebek gibi ağlıyordu.
Ne için?
Aynı eskisi gibi beni evlendir diye.
Biliyor musun? Bazen onun için üzülüyorum.
Ama şimdi karar verdim.
Benimle evlenmeye mi?
Hayır, banka Sacela'yı evlendirmeye.
Saçmalama. Bedava evi ve yemeği kaybederiz.
Ha, sen zaten hep böyle düşün. Öldükten sonra ne olacak düşünme.
Herkes ölmek zorunda. Dünya bir aziz mi sanki?
Diğerlerini bilmem. Ben yaptıklarımdan sorumluyum.
Böyle olacağını bilseydim seni buraya hiç getirmezdim. Bu kalemun gibi değişeceğini nereden bileyim ben?
Banka kendi seçtiği kızla evlenir. O kadar, tamam mı?
Ya banka kızın ailesi tarafından istenmezse?
Kızı kaçırırız.
Ha?
Evet.
Öyle görüyorum ki sanırım karım bugün kendini iyi hissetmiyor.
Gerçekten inanamıyorum sana. Konuşsam da sussam da yaptığım her şeyle bir sorunun var. Benden ne istiyorsun?
Tek istediğim bu.
Ne demek istiyorsun?
Belki de senin böyle konuşmana ve davranmana ben çok alıştım canım. Bu sessizlik sana yakışmıyor. Azarlarken ve alay ederken iyi görünüyorsun.
Aklım almıyor gerçekten seni, biliyor musun? Bunca zamandır seni azarlamışım gibi konuşuyorsun.
Hayır, hayır, öyle bir şey yok. Bu yıllar içinde senin birçok rengini gördüm. Ama bu sessizlik sana yakışmıyor. Ya da belki de böyle konuşmanı ve davranmanı alışkanlık haline getirdim.
Oho. Sen beni hiç övmedin ki zaten, biliyor musun? Her zaman benim için uzun bir şikayet listen vardır senin.
Belki unutmuşsundur. Bir zamanlar benim konuşma tarzımı ve sana yaptığım iltifatları çok severdin. Bunları gerçekten çok severdin. Ve ben de senin güzelliğin için şiirler söylerdim.
Anvarudin, aradan uzun yıllar geçti. Artık yaşlanıyoruz biz.
Tamam. Belki de bu yüzden üzgünsün.
Seninle ne kadar çok sorun paylaşıyorum. Hayatımızda yüzlerce sorun var.
Allah'a inan. Belki geç verir ama mutlaka verir.
Evet, ben sadece ona güveniyorum.
Senin düğününden önce ölmeyeceğim.
Beni evlendirmeden ölme sakın, tamam mı?
Duydun mu? Şimdi mutlu musun?
O bir çocuk şaka yapıyor.
O çocuk değil.
2 ya da 4 yaşında olmalı.
Senden daha büyük.
Evliliğimin konusunu değiştirdiniz.
Ha, ben diyorum ki bugün kız evine gidelim. Ne diyorsun? Hadi.
Ah, kabul ediyorum. Hadi gidelim.
Şimdi nasıl gidebiliriz? Seni giydirmemiz lazım. Benimle gel. Hadi seni giydirelim.
Ha?
Hadi gel. Gel benimle. <laughs> Hadi.
Bankanın karısı seni dışarı attığında ve bankada onun tarafında olduğunda o zaman anlayacaksın. Açi. Aslında gerçekten kötü.
Ne oldu anne? Bugün ofisten erken çıktın. Her şey yolunda mı?
Hayatta huzur çok önemlidir oğlum.
Huzuru bilmem ama bana söyleyecek önemli bir şeyin olduğunu hissediyorum anne.
Haklısın. Seninle konuşmam gereken bir şey var.
Ofiste sebepsiz bir yere sinirlenmen senin biraz rahatsız olduğunu gösteriyor. Yanılıyor muyum?
Moiz, biliyorsun sen benim tek çocuğumsun.
Tabii ki biliyorum anne.
İşte bu yüzden sen benim hayatımın tek ekseni ve merkezisin.
Ne oldu anne?
Moiz, şu anda çok ama çok mutlu bir hayat yaşadığın gibi gelecekte de çok mutlu ve huzurlu bir hayat yaşamanı istiyorum.
Ve bunun için sadece senin dualarına ihtiyacım var.
Allah korusun, ya hayatında herhangi bir huzursuzluk olursa?
Anne ne oldu? Neden böyle konuşuyorsun?
Moiz, senin için Nudrat'ı seçtim ben.
Moiz de burada yok. Seni de buraya atmışlar. Benim bundan haberim yoktu.
Seni incitmek ya da ağlatmak istememiştim. Ama bilmeden bir hata yaptım. Eğer yapabilirsen beni affet.
Bak, makyajsız işte böyle oluyorlar. Gördün mü?
Allah'ım, bu kızlar makyajsız çok sıradan görünüyorlarmış.
Evet. Aslında bütün sihir makyajdadır. Sıradan bir kız bile güzelleşiyor.
Gerçekten mi? Bu makyaj yardımıyla bizim de güzelleşebileceğimiz anlamına mı geliyor?
Biz derken neyi kastediyorsun?
Aa, ben ve sen.
Ben güzelim. Sen kendi adına konuş.
Evet, sorun bende.
<laughs> Öyle bir sorun yok. Sen de güzel olabilirsin.
Gerçekten mi? Ben de güzel olabilir miyim?
Elbette. Ben senin yanındayım. Seni bu halden kurtaracağım ve Angelina Jolie gibi yapacağım. Neden sürekli saçlarını yağlayıp duruyorsun? Yemek ve yağ kokmak için mi sürekli mutfakta duruyorsun? Üstüne üstlük donuk bir cildin var. Bunların hepsi değişebilir.
Gerçekten mi? Bu makyajı yapmak istiyorum.
Elbette. Ayrıca saçını da böyle keseriz.
Harika ama bu gözlükleri ne yapacağız?
Acaba lens mi alsak?
Görmek için lens alabilir miyiz?
Evet ve kimse bilmeyecek.
Ya, çok iyisin Nudrat.
<laughs>
Annen bana Kutsiye ve Afia'dan daha çok güvendi.
Biliyorum teyze.
Kutsiye ve Afia gerçek kardeşler. Eskiden annenden daha çok nefret ederlerdi.
Anlamıyorum. Neden bunları tekrar tekrar edip duruyorsun? Ben bunları çok iyi biliyorum.
Ah, her neyse, hadi söyle bana, Şezal'la gezmeye gitmedin mi?
Şezal başka yerlerle ilgileniyor.
Bu korku burada sakin kalmama izin vermiyor.
Neden Pakistan'a gelmiyorsun?
Evet canım, ama ben oraya gidene kadar bir gölge gibi Şezal'ın yanında ol. Ve onun seninle ilgilenmesine izin ver.
Affedersin teyze. Ben kimsenin önünde eğilmek zorunda değilim. Bu bana hakaret.
Bak canım, Şezal senin nişanlın.
Biz henüz nişanlanmadık.
Tamam canım, ben oraya gittiğimde her ikinizi de nişanlayacağım.
O zamana kadar her şey değişmiş olur.
Ah hayır canım, öyle bir şey olmaz. Tamam, sonra konuşuruz, tamam mı? Hoşça kal.
Merhaba.
Merhaba anne. İçeri gel lütfen. Nasıl geldin buraya? Söyle.
Neden? Oğlumun ofisine gelemez miyim yani?
Anne ne diyorsun sen? Tabii ki gelebilirsin.
Ne oldu? Her şey yolunda mı oğlum?
Evet anne. Tabii ki. Her şey yolunda.
Hayır canım. Hiçbir şeyin yolunda olduğunu sanmıyorum.
Peki neden böyle hissediyorsun?
Bak canım, insan hayatında birçok evreden geçer. İyi ve kötü. Ama canım, insan sadece iyi şeyleri hatırlamalı. Hayatında kötü ne olduysa unutmalı. Doğru olan bu, öyle değil mi?
Bana şunu söyle anne. Hayatına devam etmek o kadar kolay mı?
Çok zor. Hayatın çok zor bir döneminden geçtiğini biliyorum. Ama canım, bu şekilde sağlığın etkilenir. Sağlığın için iyi değil bunlar.
Biliyorum anne. Bu yüzden deniyorum. Elimden geleni yapıyorum.
Biliyorum. Oğlum çok cesur. Her koşulun üstesinden kolayca gelebilirsin. Bu iyi. Böyle devam et.
Bak kim var orada. Aa, sevgili bankacı Ali, içeri gel hadi.
Yalnız değilim. Yanımda iki misafir daha getirdim.
Misafirler Allah'ın bir lütfudur. Onları içeri al hadi. Hadi gel.
O benim uzaktan akrabam Mian. Yani uzakta yaşıyor. O da benim birinci kuzenim Nagina.
Tamam tamam, Allah razı olsun. Karı koca mısınız?
Allah bunu gerçek kılsın.
Ne?
Teyze, adam koca ama başkasının kocası. Kadın da karı ama başkasının karısı. Yani teknik olarak karı kocalar.
Bu banka Sejela bizim için kendi çocuklarımız gibi değerli. O çok sevgi dolu ve şefkatli bir çocuk.
Evet evet, o da bize çok iyi bakıyor.
Otursana canım.
Hayır, ben iyiyim, sağ olun.
Roha! Roha! Canım bize biraz çay getir.
Nusrat, öyle bir şey yok. Senin saygınlığın benim için kendi hayatımdan daha değerli.
Seni hiç anlamıyorum Şahar.
Senin asaletin ve saflığın sana olan saygımı daha da arttırdı, biliyor musun?
Doğruyu söyleyip söylemediğini bilmiyorum.
Bu kararı sana bırakıyorum. Eğer doğru söylediğimi düşünüyorsan beni ara ve beni affettiğini söyle. Senin aramanı bekleyeceğim.
Bu oldukça pahalı bir yüzük. Bu evde böyle pahalı bir yüzüğe kim sahip olabilir? Eğer kimse sahip değilse, o zaman ben bunu Allah'ın bir hediyesi olarak düşüneceğim. Sanki bu yüzüğün parmağımda olması gerekiyor.